Merhaba Emily. Ne çiziyorsun? Hayalimi. Gerçekten abla olmak istiyorum.
Aw.
Bu çok güzel tatlım. Hayatım, yalnız mı hissediyorsun? Ben büyük bir aile hayal ediyorum. Dileğin kabul oldu. Wow! Ne kadar da kalabalığız. Hey kardeşim. Ethan ve Bart'la tanışın. Oynamak istiyorum. Merhaba. İkizler Sophie ve Chloe. Kaç! Hey! Bebeklere dokunmayın. Burası kreş gibi. Arkadaşımı aramam gerek. İşte abla, Hannah. Buna inanamayacaksın. Olduğun yerde kal. Daha fazla yaklaşma. Çocuklar, bir sürprizim var. Aa! O da ne? Lalilu açmana yardım edecek. Hadi hep birlikte bir göz atalım. Yapbozu birleştirelim. Ortasını kesip çıkaralım. Halka şeklinde yuvarlayalım. Topları getirdim. Mükemmel. Hepsi. Süper. Top havuzu hazır. Bu harika. Çok havalı. Ne kadar da eğlenceli. Biz de katılmak istiyoruz.
Come on.
Biraz daha sessiz olabilir misiniz? Havuz çok kalabalıklaşıyor. Hey, bu adil değil.
Aha.
Bunu sen istedin Ethan. Al bunu. Bana meydan mı okuyorsun? Bunu tut Emily. Acıtıyor. Neler oluyor? <laughs> Bana kaba davranıyor. Erkekler böyle olabiliyor. Başka ne bekliyordun ki?
Well, uh...
Burada neler oluyor? Hadi anılar için bir fotoğraf çekelim. Ah, neden bu kadar dağınık? Eğer güzelce oynamıyorsanız o zaman size oyun yok. Herkes dışarı. Hannah. Pekala, geliyorum. Kimse yok mu? Tatlım. Evet. Bir fikrim var. Biraz eğlenmek ister misin?
Nice.
Kavabanga. Havuz tamamen bizim.
Yay!
Ebeveynlerin de bir molaya ihtiyacı vardır. Çok sıkıldım. Çok sıkıldım. Tamam Sophie, Lalilu, kız kardeşlerimi eğlendirmeme yardım eder misin? Bir fikrim var. Rahat koltuklar ve bir halı. Ekranı asalım. Hoparlörleri kuralım. Kumandayı verelim. Hadi açalım.
Yeah. Mm-hmm.
Tamam. Peki burada neyimiz var? Çok harika.
Bizimle video izlemek için kanalımıza abone olun. Ne kadar romantik. Bu benim en sevdiğim an.
Ew, gross.
Hadi değiştirelim.
Okay.
Ve işte kumanda. Aldım.
Bu çok daha ilginç. Hey, ben izliyordum.
<laughs> Beni yakalayamazsın. Yakalayamazsın.
Kumandayı ver.
Chloe, tut şunu.
Hadi ama.
Aldım. Evet.
Hey çocuklar. Kumandayı bana verin.
Hayır, o bizim.
Çizgi film izliyoruz. İsteyerek yapsanız iyi olur. Yoksa onun işi biter.
Hayır, bizim küçük bebeğimiz.
Bir değişikliğe ne dersiniz?
Pekala.
Sizinle uğraşmak bir zevkti. Ve biraz da futbol izleyeceğiz.
Emily! Kötü çocuklar.
Sorun değil çocuklar. Küçük yaramazlar. Hadi gidip birlikte oynayalım. Ve erkekler olmadan. Hadi gidelim.
Hadi prensesçilik oynayalım.
Gardırobumuzda ne var?
Yeah. Okay.
Yeni elbiselere ihtiyacım var. Evet. İpek bir etek dikelim. Lali Kadabra. Zarif bir kıyafet. Vay, ne güzellik ama. Gerçek bir prenses için. Hadi deneyelim.
Yay!
Harika. Aa, wow.
Tek eksik bir taç. Biz de prenses olmak istiyoruz.
Bir tane seçin.
Ne kadar çok seçenek var.
Bu elbiseyi nasıl buldun?
Çok parlak.
Peki ya bu?
Evet, harika. Çok havalı. Pamuk prenses olacağım.
Biraz büyük gibi.
Ne güzel bir elbise. Ben de böyle bir tane istiyorum.
Oh, okay.
Seç.
Bu.
Hmm.
Taçlarımız olacak mı?
Elbette. İşte buradalar. Kim yeni bir saç modeli ister? Ne düşünüyorsun?
Oh my gosh.
Havalı. Makyajımı yapar mısın lütfen?
Aw.
Evet. Biraz allık sürelim.
Çok güzel oldum.
Peki, hepiniz burada ne yapıyorsunuz?
Ben de gelebilir miyim?
Hey!
Erkekler giremez. Lütfen, lütfen.
Please.
Hmm.
Pekala o zaman. Ama burası sadece prenseslere özel bir giriş. Bu senin için. Bu da senin için. Şimdi içeri girebilir miyiz? Hadi gidelim.
Gördün mü? Ben de bir prensesim.
<laughs> Çok şirinsin. Majesteleri.
Sizi bir baloya davet edebilir miyim?
Şüpheli bir sessizlik var.
Kraliyet partimiz var.
Çocuklar, çok tatlı olmuşsunuz. Ama çok geç oldu. Hepinizin uyuması gerek.
Ama uyumak istemiyoruz. Yardım eder misin?
Sorun değil. Yarımları yazdıralım. Şeffaf ojeyle kaplayalım. Lamba altında kurutalım.
Wow!
Alın bakalım millet. Ethan, bak.
O da ne?
Tablet mi? İstiyorum, istiyorum.
Ver onu bana.
İlk düzüz. Bu hiç adil değil. Bizimle paylaşın artık.
Asla. Havalı.
Ah, burada Roblox var. Biz de istiyoruz.
Senin uyku zamanın geldi ufaklık. Kendi başıma oynayacağım. Kimse beni durduramaz. Bütün gece bunu yapabilirim. Hadi gidelim.
Pekala çocuklar. Size daha fazlasını göstereceğiz. Bir planım var. Evet. Sizin göreviniz onları korkutmak.
Okay. Yippee!
Hazırız.
Pekala.
Korktunuz mu?
Uh-huh.
Biraz yüz çizelim. Tamamdır.
Şimdi ne olacak? Süper korkutucu.
Hadi ileri.
Daha sesli kızlar. Daha sesli. Hey, Ethan. Ne?
Uhu, bir hayalet.
Ne?
Hadi kaçalım. Neden uyumuyorsunuz? Bir hayalet var.
Aw.
Tatlım, hayalet diye bir şey yoktur.
Hmm.
Bakalım. Ve işte hayaletiniz. Ee, kızlar.
Yatma zamanı canım.
Mm-hmm.
Tatlı rüyalar. Ve yarın hep birlikte beyzbol oynayacağız.
Yay!
Beyzbol için neye ihtiyacımız var? Bir sopa, bir modelleme aleti alalım. Bıçakla şekillendirelim. Aa, düştü. Boyaya batıralım. İşte, bu daha iyi. Sette bir top da var. Alın bakalım kızlar.
Hadi şimdi oynayalım. Hadi Ethan. Bu harika. Aldım, aldım.
Top başkasının bahçesine uçtu. O olmaz. İşte orada. Görüyorum. Belki komşudan geri vermesini istemeliyiz. Pek arkadaş yanlısı görünmüyor. Dikkatli ol. Tehlikeli. Defolun buradan. Çimlerimden uzak durun. Kesinlikle geri vermeyecek.
Aha.
Bir fikrim var. Birisi ipten aşağı inmeli ve topu almalı. Hmm. Hafif birine ihtiyacımız var. Ne? Ben mi?
Yep.
Hadi her şeyi şimdi hazırlayalım.
Yippee!
Eğer topu alırsan seni hemen yukarı çekeceğiz.
Okay.
Anladın mı? Aşağı. Aldım.
Evimde çocuklar mı var?
Hadi daha hızlı.
Kımıldamayın.
İşe yaradı.
Sizi anne babanıza şikayet edeceğim. Geldik.
Gördün mü? O Hannah. Chuck, çok dikkatlisin.
Hepsi en sevdiğim kız arkadaşım için.
Hannah'nın onunla çıkmasına izin bile yok.
Aha.
Lalilu, Lalilu, bak. Onların fotoğrafını çekmek istiyorum. Tamam. Biraz yumuşak kil alalım. Bir taban yapalım. Bir lense ihtiyacımız var. Gerçek bir Polaroid. Tut şunu.
Thank you.
Hadi bir fotoğraf çekelim. Şu gülümsemeyi bir patlat. Emily, kamerayı ver.
Stop.
Aha, hayır. Annem bunu pek beğenmeyecek.
Na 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 na.
Ama bizi dinlersen seni gammazlamayız. Pekala. Ne istiyorsun? Dondurma. Tamam. Buyurun.
Mmm. Mm, yummy.
Bu yeterli değil.
Hmm.
Hannah, makyaj malzemelerini istiyoruz. Artık onlar bizim.
Bu biraz fazla değil mi?
Asla. Yoksa annemi mi arasak? Pekala, alın. Aile olduğumuzu sanmıştım. Nereye gidiyorsun?
Huh?
Ödevler kendi kendine yapılmaz. Yoksa fotoğrafları gösteririm. Seçim senin. Ah, öyle mi? Gel buraya. Anne! Anne! Fotoğrafı geri ver.
Neden bu kadar gürültü çıkıyor? Ne? Erkekleri aklından nasıl geçirebilirsin? Daha bunun için çok küçüksün.
Ama anne!
Cezalısın. Telefon yok, gezmek yok ve erkek arkadaş yok. Bu hiç adil değil.
Abla!
Bu senin suçun.
Oh, Hannah. Ne yaptım ben? Her şeyi düzeltmeliyim. Yeterince kaydırdık. Yapacak işlerimiz var. Belki biraz şeker telafi eder. Yardım eder misin? Tamam. İşte biraz yumuşak kil. Onu şekere dönüştüreceğiz.
M and M'lerle dolduralım. Sıkıca kapatalım. İşe yaradı mı? Evet. Umarım Hannah bizi affeder. Hadi ona gidelim.
Hey.
Abla, ne yapıyorsun?
Mahvolmuş hayatı düşünüyorum.
Ve sana bir sürprizimiz var. Şekerler. Gerçekten çok lezzetli.
Pekala, bir tane deneyeceğim. Lezzetli, kesinlikle. Ama ne yazık ki şekerler erkek arkadaşın yerini tutmaz.
Lütfen bizi affet. Lütfen, lütfen.
Hayır.
Senin erkek arkadaşın olabilirim. Kızgın değil misin?
Sana nasıl kızabilirim ki? Çocuklar, mutfağa.
Yaşasın. Yemek zamanı.
Bugün parti var. Sue'nun doğum günü. Mumları üfle tatlım.
Woohoo! Pasta. Mutlu yıllar kardeşim.